Arkadaşlar, karşınıza çıkma ihtimali yüksek olan sorulardan biri ifadesinin değeri kaçtır? Düzenleyelim. A üssü parantez içinde arkadaşlar B üssü 2A çarpı B üssü 1 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. A üssü arkadaşlar B üssü 2A'yı ben B üssü A'nın karesi şeklinde yazabilirim. A ile 2'yi çarparsak arkadaşlar 2A'yı verir. Çarpı B üssü 1. O da eşittir arkadaşlar. A üssü B üssü A arkadaşlar 2 olarak verilmiş. B üssü A gördüğüm yere 2 yazabilirim. 2'nin parantez içinde 2'nin üstünde 2 var arkadaşlar. Karesi çarpı B olur. O da eşittir arkadaşlar. A üssü 4B olur arkadaşlar. A üssü 4B'yi ben A üssü B'nin dördüncü kuvveti şeklinde yazabilirim arkadaşlar. A üssü B 3 olarak verilmiş. 3 üssü 4 eşittir 81 arkadaşlar. İfadesinin değeri 81'dir arkadaşlar.